Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok özel bir modla beraberiz. Biliyorsunuz daha önce Enes Batur'un azim aracını GMG garaj kaplamıştı ve biz de GTA 5'e birebir aynısını koymuştuk. Sadece ufak tefek biraz hatalarımız olabilir. Bu araçta onları da tazeledik. Hiçbir yani ufacık milimetrik bir hata bile yok hiçbir yerinde aracın. Birazdan size hepsini göstereceğim aracı detaylı olarak. Yalnız videoya başlamadan öncelikle GMG Garaja ve Renkli Garaja çok çok teşekkür ediyorum. İlgi ve alakalar için çok yardımcı oldular. Buradan videodan çok çok teşekkür ediyorum. Enes Batur'a da çok teşekkür ediyorum. Enes kardeşim çok sağ ol. Senden de izin aldık. Bizi kırmadın. Teşekkür ederim. Sen de bayağı destek oldun. Ve unutmadan Hüseyin Ülken, Zorba ve Bomlife'a da ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Ve Sezer'i de unutmuyorum. Sezer, sana da çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah baba, sağ olasın.
Yani aslında saymak gerekirse bayağı bir herkesin emeği var bu videoda ama şimdi say say isim bitmez.
<laughs>
Muhammed Emin'in bile emeği fazla yani. Detayına girmeyeceğim fazla. Muhammed Emin'in bile emeği var. Sen de hoş geldin Muhammed Emin.
Hoş bulduk.
Yeğenim.
Oğlum in aşağı arabadan.
Yeğenim. Beğendin mi arabayı yeğenim?
Çok güzel olmuş amca.
Şekil değil mi Jix?
Bayıldım bayıldım.
Şöyle detaylı bir inceleyelim. Sezer, senin araçla ilgili falan
Evet. Aynen. Ben sana bilgileri vereyim.
GMG garajla olsun, renkli garajla ilgili olsun söyleyecek bir şeylerim varsa eğer.
Tekrardan. Aynen.
Şöyle arabayı dolanayım ben de.
Şöyle söyleyeyim. Zaten dizaynı GMG Garage'a ait.
Evet. Ha, ben şunu söyleyeyim.
Üstündeki kaplamayı,
Hı? Ha, tamam.
evet, üstündeki kaplamayı yani deseni falan renkli garaj ayarlıyor. Arabanın 3D modeline göre oturtturmuş üstüne, aynı şekilde GMG üstüne kaplamış.
Aynen öyle. Kaplamaya geçiriyor. Evet.
Ama GMG yine tabii ufak dokunuşlar yapmış araca.
Evet.
Siyah kaliper kapakları olsun, üstünde kırmızı Camaro yazıları.
Evet, şurada.
Jantların ortasındaki o sarı Chevrolet amblemlerini kırmızı yapmışlar.
Şurada. Evet.
Ortadaki panjurdaki şeyleri, Chevrolet amblemlerini görmüşsen onlar siyah.
Evet. Ön ve arkada.
Arkadaki de aynı şekilde siyah olmuş.
Evet, aynen. Evet.
Yine ufak bir dokunuş arkadaki spoiler'a siyah bir spoiler görüntüsü güzel olmuş böyle.
Evet.
Bir de son olaraktan yine arka tarafta bir oynama yapmışlar. O da arka stoplara ufak bir numara 2 numara cam filmi gibi böyle güzel görünsün hesabı.
Doğru söylüyorsun. Bir de şöyle bir ince detay var.
Güzel çekmişler.
Eski araçta bu ön ve arkadaki Amerikan Park mı diyorduk? Onların rengi farklıydı. Yenisinde farklı.
Evet.
Değiştirmişler. Öncekinde sarıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen öyle.
Ona da birazdan bakacağız arkadaşlar. Eski araca da bakacağız birazdan. Şu kaliperleri söyledik. Camaro yazıyor kaliperlerde. Şurada daha net gözüküyor zaten.
Aynen.
O detaya kadar koyduk arkadaşlar.
Evet.
Yani o kadar çok uğraştı ki arkadaşlarımız. Zorba olsun, Hüseyin olsun, Ramazan olsun.
Birebir yani gerçek resimle yan yana ben bugün burada oyunda resmini çektim her açıdan, dört açıdan, önden, arkadan.
Hani
Yani mesela atıyorum şu sağ farın oradaki işte desen, renkli garaj deseni nasıl tasarlamış oranın grafikeri işte çalışanları. Nereye tasarlamışlar? Nereye oturtturmuş GMG garaj bu kaplamayı? Zorba aynen birebir oturtturmuş.
aynı şekilde oturtturuldu. Aynen öyle.
Mükemmel ya. Gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. Yani ben 2 yıldır bu işin içerisindeyim.
Yani
En severek ve en iyi şekilde yaptığımız modlardan bir tanesi bu. Bir de şöyle bir şey var. Eski, biraz çok konuştum ama birazdan dışarı çıkacağız. Eski araçta stoplar farklıydı. Enes'in aracı Amerika versiyonu.
evet. O Amerikan stoptu.
Bizim eskiden yaptığımız Azim'in eski kaplamalı hali Avrupa versiyonu olan stoplara sahipti. Birazdan onu da göstereceğim. Hatta Sezer bir getirebilir misin? Hemen yola çıkmadan hemen yanına park edersin.
Ben aynen tam ben her şey yapayım. Bir saniye hemen eski aracı getireyim ben.
Direksiyonun logosu böyleydi. Değişti mi bilmiyoruz. İçeride GMG garajın sarı kokusu, araç kokusu yine eski araçta da vardı, yenisinde de var.
İçeriden.
Ve şu arkadaki bu fosforlu galiba arka camdaki GMG logosu.
Aynen o benim aracımda da var şu anda zaten.
Evet.
Hani ben sağ olsun gidip ziyaretlerine gittiğimde bana da her gidene yaptıkları gibi şey böyle yaptı, hediye ettiler.
Hı hı. Evet. Anladım.
O onların bir imzası yani yaptıkları ya dokundukları her aracı o imzayı atıyorlar yani. Her türlü güzel bir görünümü de var.
Anladım baba. Güzel.
Baba eski aracı getirdim bak burada.
Ha, getirdin. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Aradaki farklılıklara bakmak için.
Hemen yani bakın şurada kırmızı, yani desene janttaki logoyu uydurmuşlar. Chevrolet logosunu.
Aynen.
Bakın burada sarı iken orada kırmızı olmuş. Yine kaliperlerin rengi değişmiş. Aracın zaten dış kaplaması komple bakın. Burada aracın logosu sarı iken yenisinde içi siyah, kenarları gümüş parlak renk olmuş. Plakalık aynı. Stopları gösterecektim ben size. Yeğenim ayağımın altında gezme, ezileceğim yeğenim Şükrü.
Ya merak ediyorum amca.
Yavaş yeğenim ya. Ya bu var ya büyüsün tam bir fırlama olacak ya. Araba fırlaması. Bunu tam insan 106 ile otoban faresiyle çıkar bu makas falan atar otobanda.
Aynen ya.
Sen de konuş Muhammed Emin, hiç konuşmuyor yine ya.
Yaparız amca, sıkıntı yok.
Şimdi bakın arkadaşlar, bahsettiğim buydu. Bizim önceki modelde atladığımız bir detay vardı. Arka stoplar. Bu araç Avrupa versiyonu. Bakın. Şöyle hatta ikisi de görünsün bakın. Sağdaki olması gerekendi. Biz soldaki Avrupa versiyonu.
Yenisi Avrupa, eskisi Amerika.
Aynen.
Öyle mi? Yanlış mı oldu?
Yenisi Avrupa, aynen. Yenisi şu anda yani bizim yaptığımız normal olan şimdi yeni kaplamalı.
Enes'in aracı Avrupa olan mı?
Evet.
Evet.
Evet, Avrupa olan.
Ha, ben tam tersi biliyordum ya. Yanlış söyledim o zaman.
Aynen, yok.
Tamam.
Bizim eski yaptığımız Amerikan modeldi. Şimdi Avrupa modeline tam uyarladık. Arka stopları falan 10 numara duruyor.
Evet. O da Hüseyin Ülken. Kardeşim sen bir kralsın ya. Çok teşekkür ederim sana. Sağ ol, var ol. Çok ince işçilik yapmışsın.
Aynen.
Yani şu stopları şu hale getirmek kolay değil. O da Hüseyin Baba'nın farkı diyelim yani. Hüseyin Ülken farkı. Sağ olsun, var olsun.
Evet.
O zaman çıkalım mı yavaştan? Bir performanslarına bakalım. Sezer sen eskiye bin, ben yeniye.
Aynen öyle baba. Ben eskiyle çıkayım.
Yalnız sen yeniye bir film çeker misin? Cam filmsiz çıkmıyorum biliyorsun yani dışarıya.
Ha aynen ya. Filmsiz şimdi olmaz, doğru diyorsun.
Hı.
Ben hallediyorum hemen.
Şöyle ben de. Güzel ya.
Uf, sese bak.
Ses efsane, şimdi bakacağız da. Yeğenim sen de benim yanıma oturursun. Sezer amcan insin, bekle bir. Çok güzel oldu abi.
Tamam.
Çok güzel oldu. Tam istediğim ya.
Araç şu anda kendine geldi zaten.
Bakar mısın abi şöyle bir de aşağıdan bakalım. Efsane ya.
Çok iyi oldu ya.
Hadi
Ben pek göremiyorum
Yani güle güle
dışarıda bir.
ama.
kullanmayı nasip etsin kendisine de. Bayağı güzel araç.
Hayırlı olsun Enes'e de bu arada. GMG ve Renkli Garaj'a da buradan bu güzel çalışmalar için teşekkür ediyoruz.
Aynen. Nereden?
İçerideki kokuyu söylemiştim zaten. Tekrar şöyle bir göstereyim. Sezer sen yine her zamanki gibi önden git, ben arkandan takip edeyim. Diğer arkadaşlar da burada.
Tamam baba.
Hararetli konuştuk. Şey yapamadık arkadaşlar. Sizler de hoş geldiniz. Bize eşlik edeceksiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
<laughs> Aynen öyle.
Sağ olun, var olun, gelmişsiniz. Hadi bakalım.
Eyvallah.
O kadar çok konuştum ki yani. Ya verilen emek çok olunca konuşma da çok oluyor. Hani anlat anlat bitmiyor. Ne yapalım?
Tabii ki.
Hadi bakalım.
Aynen öyle.
Yardıralım şöyle bir yerde. Bu stoplar daha şekilmiş ha. Keşke öncesinde de ayırsaydık durumu. Milim hata yok ya.
İyi.
Milim hata yok. Varsa daha iyisini yapan varsa gelsin abi.
Şu anda birebir aynı ya.
Ben diyeceğim ki tamam baba sensin diyeceğim yani.
<laughs> Kral sensin diye.
Yani kral sensin diyeceğim.
<laughs>
Bu arabayla ilgili ufak bir sürpriz olabilir ama kesinliği olmadığı için bir şey söylemiyorum.
Sunroof da var özel.
Ufak bir sürpriz olabilir bu araçla ilgili, yeni haliyle ilgili. Kesin bir şey olmadığı için spoiler vermeyeceğim. Eğer olursa bir videoda göreceksiniz. Bakalım hayırlısı.
Aynen güzel olacak ama olursa da. Bayağı güzel olacak yani.
Olursa aynen bakalım. Ses efsane.
Sesi 10 numara ya.
Eskisinin sesini değiştirdik mi, güncelledik mi biz? Yani eski kaplamalı halindeki ses bu değildi galiba.
Geçtik.
Değişmiş çünkü, güncellemişiz.
Yok değil, değişti şu anda. O daha iyi bir ses yani.
Anladım.
Bu eskisi biraz daha şeydi ya. Aceleye geldi diyelim.
Evet.
Bu yenisi bayağı deneyimli bir şekilde ve güzel, hani yardımlarla falan olunca.
Bu ya eskisi çok aceleye gelmişti. Hani bir anda yaptığımız bir şeydi böyle ooo diye.
Evet.
Bu direkt planlı, işte GMG'nin ve Enes'in aracın değiştiğini, işte Enes'in amcasının araca kışkırtma mı yapmıştı Enes'e?
Aynen abi, kışkırtma.
Yeni, eskiden yeniye geçerken mi?
İşte o yüzden değişti ya arabanın dış kaplaması zaten.
Şey ya, yok yok, kafalar arkayı boyadı ya.
Yani kafalar boyamıştı abi sprey.
He, o zaman bayağı bir uğraştılar.
Kafalar arkayı spreyle boyadı, tamam mı?
Arabayı mahvettiler.
Bayağı kışkırttılar yani arabaya.
Kaplaması tamam değişti. Biz direkt anladık değişeceğini, direkt kökten takip edince bu şekilde temiz bir çalışma ortaya çıktı. Bu arada niye basmıyoruz biz?
Aynen.
Sen bas, ben arkadan seni zorlayayım bakayım.
Basalım baba, devam et.
Eskisi mi daha iyiymiş, yenisi mi? Ben tabii her türlü geçerim. Rüzgara kapılma olayı vardı GTA'da değil mi?
Aynen öyle.
Bir gece yapar mısın Ramazan? Bir de gece bakalım şu araca ya. Bak o aklıma gelmiş. Şu sağa girsene bir Sezer, sağa.
Tamam.
Gece bir bakayım şu araca.
Tam şurada direklerin altında dur ki şey olur.
Sezer. Dur geliyorum ben de oraya o zaman. Yeğenim sen mi geçtin direksiyona? Farları yak bakayım. <laughs> Yeğenim. Aman yeğenim. Sakın sürme bak.
Aman aman.
Sakın sürme yeğenim.
Tam buraya gel Emre.
Aman. Şükrü yanımızdaydı, unuttuk Şükrü'yü.
He ya Şükrü.
Emre istersen
Amca burada bir
Oğlum biraz tepki ver,
buraya gel, ışığın
şey var.
tepki.
altında güzel bir görüntü yakala.
Burada bir şey var.
Orada mı?
Basayım mı buna?
Gel yeğenim. Gel hadi yavaş yavaş. Aman dikkatli gel yeğenim. Aman yavaş. Fazla basma, amcanı ezersin. Yavaş. Sakin. Sakin yeğenim. Aman aman. Ay ay ay.
Aman. <laughs>
Abo.
Sezer abi.
Aa.
Aman aman aman.
Sezer ucuz yırttın ama kardeşim iyi misin?
La Şükrü.
Oğlum aman yeğenim yavaş.
Geçmiş olsun.
Yavaş. Şu arkadaki arabayı alın bakayım bir yere. Çekin arkaya. Yeğenim şöyle yolun ortasına doğru gel de bakalım ışığın altında.
Gel gel şuraya gel, buraya gel, buraya gel.
He, ışığın altına gel.
Heh, dur orada dur. Dur geri.
Dur dur aman aman.
Yahu.
<laughs> Az geri git.
Ya ver şu arabayı ya.
Yeğenim ışığa ışık var ya.
Geri mi? Ha, ışığa mı?
Hah dur hop. Tamam dur.
Heh dur öyle.
Sezer amcan da ışınlanıyor zaten. Dur bakayım. Güzel. Şu Amerikan parklardan şey yapıyordum işte, ismini doğru söylüyorsam. Onlar değişti, biz de değiştirdik.
Doğru doğru.
Arka ledler.
Güzel. Arkalar. Abi plaka ışığı bile var lan. Eskisinde var mıydı? Yap bakayım.
Diğer odaya geçildi.
Bakalım.
Bak şimdi bak. Farka bak.
Odaya çekildi.
Vardı o ya.
Neyin farkına bakayım?
Ya ışık kapalı açık.
He bakıyorum canım, baktım. Eskisine bakayım. Oo.
Onda var. Ne var?
Hacı güzel. Bak daha biletliymiş ha. Ah ah. Güzel. Yeğenim kay bakayım kenara.
Aynen öyle.
Ama yavaş. Heh.
Odaya giriş yapıldı.
Hadi bakalım. Atla yanıma. Hadi yardırıyoruz. Atla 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 atla. Hah.
Odaya çekildi.
Ama yavaş. Hah.
Bas gaza bas bas.
Kemerini tak, kemerini. <laughs> Yardır Sezer. Geliyorum kardeşim. Son bir kez zorlayalım bakalım arabayı.
Yapıştır.
Ondan sonra yeter bu kadar. Fazla uzatmayalım arkadaşlar.
Aynen öyle. Fazla zorlamayalım sonra.
Tutmayalım fazla. Bu yere ne güzel yansıyor ya stopların ışığı böyle. Kıpkırmızı.
Evet.
Bayağı iyi olmuş o ya.
Güzel. Yardır yardır yardır. Kasko var, bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs> Yeğenim sen kemerini tak ha, ama gözünü seveyim bak sen bana lazımsın.
Yetişmiyor yetişmiyor. Ben ne zaman büyüyeceğim amca?
<laughs> Daha var büyürsün. Bekle biraz daha vakti var. Herkes büyümeni istiyor yeğenim ama daha vakti var biraz daha.
<laughs>
Güzel. Güzel. Aracın hardlinki de çok güzel olmuş.
Bayağı iyiymiş.
Yani yol tutuş falan güzel ayarlanmış. Tek tek teşekkür ediyorum.
Aynen.
Hem Zorba'ya, Bomlife'a, Hüseyin Ülken'e, Sezer'e tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Rica ederiz baba.
O zaman şurada bir yerde sağa çekeyim. Yine aracın görünümü şeyinde veda edeyim şurada.
Sezer abiyi öldüremedik bu videoda.
Yeğenim sakın gaza basma.
Vallahi ya.
Heh. Evet arkadaşlar şöyle
Açayım mı ışıkları?
Dur ben de o bende.
aç.
Şöyle son bir görünüşle, akşam görünüşüyle sizlere veda edelim.
Sen açma mümkünse.
Şöyle güzel, evet. Evet, çok güzel. Evet. Sen beğendin zaten de. Hiç konuşmadım bu videoda. Niye öyle oldu anlamadım yani. Neyse artık Muhammed Emin hiç konuşmadı ya.
Aynen ya.
Hayret. Evet arkadaşlar.
Hiç sesini çıkartmadı.
Yorumlarınızı ve beğenilerinizi mutlaka bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.